Efsaneye göre yalan ve gerçek bir gün buluşurlar. Yalan doğruyu söyler. Hava bugün çok güzel der. Gerçek şüpheci bir şekilde yalanın etrafına bakar, sonra gökyüzüne bakar. Evet, hava çok güzeldir. Sonra birlikte bir kuyunun başına gelene kadar çokça vakit geçirir yalan ve gerçek. Kuyunun başına geldiklerinde yalan yine doğruyu söyler. Su çok güzel, banyo yapalım mı? Der. Gerçek yine şüpheci bir şekilde suya dokunur. Evet, su çok güzeldir. Birlikte suya girerler. Ama yalan sudan çıkar, gerçeğin kıyafetlerini giyinir, kayıplara karışır. Arkasından kızgın bir şekilde sudan çıkan gerçek, hem kıyafetlerini hem de yalanı dünyanın her yerinde arar. Ama dünyada çıplak gerçeği görenler hor görür, öfkelenirler. Yapamaz gerçek, tekrar kuyuya döner. İşte o günden sonra gerçeğin kıyafetini giyinmiş yalanlar aramızda yaşamakta. Ve dünyada çıplak gerçeği görmeyi kimse istememekte.